Her yıl neden binlerce turist Türkiye'deki antik bir şehre akın ediyor? Kısa bir mola. Cevap, Aspendos'un harikalarında gizli. Antalya'nın kalbinde yer alan Aspendos, olağanüstü Roma tiyatrosuyla ünlü antik bir şehir. Bu tiyatro Roma döneminin mühendislik harikalarından biri olarak kabul edilir ve kısa bir mola onuncu yüzyılda Akalılar tarafından kurulan Aspendos, önemli ticaret yolları üzerinde hareketli bir ticaret merkeziydi. Şehrin en değerli hazinesi, İmparator Marcus Aurelius döneminde yerel bir mimar olan Zenon tarafından inşa edilen tiyatrosu. Bu tiyatro sadece mimarisiyle değil, aynı zamanda akustiğiyle de dikkat çekiyor. Zenon, tiyatroyu inşa ederken sesin her köşeye eşit şekilde ulaşmasını sağlamak için özel teknikler kullanmış. yirmi bin seyirci kapasitesi ve mükemmel akustiği ile bugün hala etkinliklere ev sahipliği yapan, dünyanın en iyi korunmuş antik tiyatrolarından biri. Efsaneye göre bir kral, kızının elini şehre en faydalı yapıyı inşa edene vermeyi vaat etmiş. Zenon'un tiyatrosu, kralı hayran bırakan olağanüstü akustiği sayesinde yarışmayı kazanmış. Ancak Aspendos sadece tiyatrodan ibaret değil. Şehir, M S iki. Yüzyıldan kalma etkileyici su kemerleri, hareketli bir agora, görkemli bir bazilika ve daha fazlasına sahip. Su kemerleri şehre su taşımak için kullanılan mühendislik harikalarıdır ve bugün bile ayakta durmaktadır. Agora, antik dönemde şehrin ticaret ve sosyal yaşamının merkeziydi. Burada tüccarlar mallarını satarken vatandaşlar da sosyal etkinliklere katılırdı. Bazilika ise dini ve hukuki işlerin yürütüldüğü önemli bir yapıydı. Şehir, M S ikinci yüzyıldan kalma etkileyici su kemerleri, hareketli bir agora, görkemli bir bazilika ve daha fazlasına sahip. Aspendos aynı zamanda kendi sikkelerini basan, zengin ticari ve kültürel mirasına işaret eden güreşçileri tasvir eden sikkeleriyle öncü bir şehirdi. Bu sikkeler şehrin ekonomik gücünü ve kültürel zenginliğini yansıtır. Bugün Aspendos, tarihi mirası ve kültürel etkinlikleriyle ziyaretçilerini büyülemeye devam ediyor. Aspendos, sadece tarihi yapılarıyla değil, aynı zamanda düzenlenen kültürel etkinliklerle de dikkat çekiyor. Her yıl düzenlenen Aspendos Uluslararası Opera ve Bale Festivali, dünyanın dört bir yanından sanatseverleri buraya çekiyor. Keşfetmeye hazır mısınız? Aspendos'un tarihine ve büyüsüne dalın. Bu antik şehir, geçmişin izlerini günümüze taşıyan bir zaman kapsülü gibidir. Her köşesinde farklı bir hikaye, her taşında farklı bir anı saklı. Aspendos'u ziyaret ettiğinizde sadece bir turistik gezi yapmış olmayacaksınız. Aynı zamanda tarihin derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkacaksınız. Bu büyüleyici şehir size antik dünyanın kapılarını aralayacak ve unutulmaz anılarla dolu bir deneyim sunacak.